Evet başkanım.
Evet, çok saygıdeğer e, Eyüp Başkanım ve çok kıymetli meclis üyelerimiz. E, depremin birinci gününden beri bütün Tokat'ı, Tokat Belediyesi'ni, vatandaşları, bizim ilçemizi öyle bir hale getirdiniz ki hakikaten ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Çok duygulanlar da yaşadık burada. Depremin birinci günden beri Eyüp Başkanımız, Osman Başkanımız, diğer personelleri can siperhane şekilde, yani Tokat olmasaydı biz Gölbaşı olarak bu işin altından kalkmamız mümkün değildi. Çok büyük fedakarlıklar gördük. Sizler ömür boyu bizlere çok büyük dost, kardeşsiniz. Hepinize tüm Gölbaşı adına sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, Eyüp Başkan'la aramızda konuşmuştuk ama sizler de şimdi takdir edeceksiniz. Muhtemelen şimdi mecliste görüşülecek.
Evet başkanım.
Bizler de Tokat'ı kardeş belediye, e, daha doğrusu abimiz olmanızı büyük bir e, istekle istiyoruz. E, bununla ilgili e, Gölbaşı'mızda da en büyük caddeye inşallah e, Tokat Belediye'mizin, başkanımızın ismiyle anılacak şekilde bir isim yapmak istiyoruz.
Tokat Caddesi ismini vereceğiz inşallah.
Tokat Caddesi. E, inşallah e, sizlerden de e, böyle bizim kardeşliğimiz, abilerimiz olarak kabul etmenizi e, diliyoruz.
Allah razı olsun. Bir alkış yapıyor arkadaşlar da şöyle başkanım. Sana da Rabbim şifalar versin e, evladımıza.
Allah razı olsun.
Hayırlı yolculuklar. İnşallah görüşmek dileğiyle başkanım. Herkese de selam olsun.
Çok sağ olun. Sayın Başkanım, size, bütün meclis üyelerimize, vekillerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz tüm Gölbaşı adına.
Allah razı olsun.
İnşallah güzel günlerde de hepinizi bir misafir etmek istiyoruz inşallah.
İnşallah. Tabii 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 inşallah. Geleceğiz, gideceğiz. Allah ömür verdikten sonra hep beraber yaraları hızlıca sarıp eski günlerimize inşallah döneceğiz başkanım.
Allah razı olsun başkanım.
Amin. Peki.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Hayırlı günler diliyorum.